Merhaba, bugün bu videoda bonsai nedir ve bonsainin felsefesi nedir? Bunlarla ilgili bilgilendirme yapacağım. Bonsai nedir? Bonsai Japonca bir kelimedir. Bon saksı demek, sai ise ağaç demektir. Yani e, bonsai saksıdaki ağaç anlamına gelmektedir. Uzaktaki yalnız ve yaşlı ağaç görseli veya bir orman görseli elde edilmeye çalışılır. İlk defa Çin'de Beijing adı altında ortaya çıkmıştır. Beijing'de ağaçları, nehirleri, gölleri ve benzeri unsurları bir araya getirerek bir doğa parçası canlandırılır. Başlangıçta esin kaynağının Budist tapınaklarında yer alan yüksek rakım ve az besin sebebiyle burada bulunan ağaçlar yaşlanmalarına rağmen hem etkileyici bir görüntü ortaya çıkarmışlar hem de küçük kalmışlardı. Budist rahipler ve ziyaretçiler bu görsellere bakarak meditasyon yapıyorlardı ve ruhsal olgunluğa ulaşmaya çalışıyorlardı. Zaman içinde farklı yerlere gittiklerinde de benzer görselleri saksılar içinde ve bahçelerinde oluşturmuşlardı. Çin sarayı ve asiller arasında bu uygulama benimsenmiş ve Beijing sanatı ortaya çıkmıştı. Sonraki dönemlerde değişik şekillerde Japonya'ya taşınmıştır. Japon asiller arasında popüler olan bu sanat zamanla tek ağaç ve saksı olarak bonsai sanatına dönüşmüştür. on dokuzuncu yüzyılın sonunda da değişik faaliyetler sebebiyle Batı dünyası da bonsai ile tanışmıştır. Günümüzde tüm dünyada milyonlarca ilgilisi olan bir sanattır. Canlı bir materyalle yapıldığı için bitmeyen sanat olarak da adlandırılır. İşte bonsai'nin hikayesini anlatmış olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.